Sevgili koçlar, bugün kendinizi izole etmek isteyebilirsiniz. Çevrenizdeki insanlardan uzaklaşmak, kendi iç dünyanıza dönmek iyi gelebilir. Belki de hayatınızda bir şeyleri değiştirmenin zamanı gelmiştir. Kendinize zaman ayırın ve ruhunuzu dinleyin. Bu sayede kendinizi daha iyi tanıyabilir, hedeflerinizi belirleyebilir ve hayatınızı yeniden şekillendirebilirsiniz. Sevgili boğalar, bugün sosyalleşme ihtiyacınız artabilir. Arkadaşlarınızla, ailenizle veya sevgilinizle vakit geçirmek, konuşmak, eğlenmek sizin için önemli olabilir. Hayatın güzel yanlarını görmek ve paylaşmak mutluluk verebilir. Kendinizi kısıtlamayın ve keyfini çıkarın. Bu sayede zihninizdeki yükü hafifletebilir, daha rahat ve huzurlu olabilirsiniz. Sevgili ikizler, bugün takıntılı davranışlardan kaçınmalısınız. Aklınıza takılan bir konu, bir kişi veya bir durum sizi rahatsız edebilir. Sürekli düşünmek, araştırmak veya soru sormak çözüm getirmez. Aksine daha çok stres yapmanıza neden olabilir. Bırakın gitsin ve akışa uyum sağlayın. Biraz müzik dinleyin, biraz kitap okuyun, belki de yeni bir hobi deneyin. Unutmayın, hayat sürprizlerle dolu. Sevgili yengeçler, bugün maddi anlamda iyileşme yaşayabilirsiniz. Bir borcunuz ödenebilir, bir geliriniz artabilir veya bir fırsat yakalayabilirsiniz. Paranızı akıllıca kullanın ve tasarruf etmeyi ihmal etmeyin. Maddi güvenliğinizi sağlamak için adımlar atın. Bu sayede geleceğiniz için güzel bir yatırım yapabilir, hayallerinize daha yaklaşabilir ve kendinize ödüller verebilirsiniz. Sevgili aslanlar, bugün eskiyi açmak isteyebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bir olay, bir ilişki veya bir hatırı sizi etkileyebilir. Belki de bazı şeyleri netleştirmek, açıklık getirmek veya kapatmak istersiniz. Ancak bunu yaparken dikkatli olun ve karşı tarafın duygularını da gözetin. Bu sayede geçmişi daha sağlıklı bir şekilde değerlendirebilir, pişmanlık veya suçluluk duymadan ilerleyebilir ve kendinizi affedebilirsiniz. Sevgili Başaklar, bugün buluşmalar gündeminizde olabilir. Bir iş görüşmesi, bir randevu veya bir davet sizi bekliyor olabilir. Bu buluşmalarda kendinizi iyi ifade etmeye çalışın ve karşı tarafın beklentilerini anlamaya çalışın. İletişiminiz güçlü olursa başarıya ulaşabilirsiniz. Bu sayede kariyerinizde ilerleyebilir, aşk hayatınızda mutlu olabilir veya sosyal çevrenizi genişletebilirsiniz. Sevgili teraziler, bugün eskiyi kapatmak isteyebilirsiniz. Sizi üzen, yoran veya engelleyen bir durumdan kurtulmak için harekete geçebilirsiniz. Bu durum bir iş, bir ilişki veya bir alışkanlık olabilir. Yeni başlangıçlar yapmak için önce bitişleri yaşamalısınız. Bu sayede hayatınızda yer açabilir, enerjinizi yükseltebilir ve yeni fırsatlar yaratabilirsiniz. Sevgili akrepler, bugün karma işleyişini görebilirsiniz. Yaptığınız her şeyin bir sonucu olduğunu fark edebilirsiniz. İyilik yaparsanız iyilik, kötülük yaparsanız kötülük bulabilirsiniz. Hayat dersler veriyor olabilir. Bu dersleri alın ve kendinizi geliştirin. Bu sayede hayatınızı daha iyi yönetebilir, sorumluluklarınızı yerine getirebilir ve vicdanınızı rahatlatabilirsiniz. Sevgili yaylar, bugün duygusal olarak soğuma yaşayabilirsiniz. Sevgilinizden, Eşinizden veya yakınınızdan uzaklaşmak isteyebilirsiniz. Aranızda sorunlar, anlaşmazlıklar veya mesafeler olabilir. Bu durumu çözmek için iletişim kurmaya çalışın ve duygularınızı açıkça ifade edin. Bu sayede ilişkinizi daha sağlam bir temele oturtabilir, sorunları çözebilir ve sevginizi tazeleyebilirsiniz. Sevgili oğlaklar, bugün aksiliklerle karşılaşabilirsiniz. Planlarınız bozulabilir, işleriniz aksayabilir veya beklenmedik durumlar ortaya çıkabilir. Bu durumlara karşı sabırlı ve esnek olmaya çalışın. Her şeyin bir nedeni vardır. Belki de hayat daha iyi bir yol gösteriyor olabilir. Bu sayede hayata daha pozitif bakabilir, zorlukları fırsata çevirebilir ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Sevgili kovalar, bugün kabus etkisi yaşayabilirsiniz. Gece gördüğünüz bir rüya sizi gündüz de etkileyebilir. Rüyanızda yaşadığınız korku, endişe veya üzüntüyü gerçek sanabilirsiniz. Ancak unutmayın ki rüyalar sadece bilinçaltınızın yansımasıdır. Gerçeklikle bağlantısı olmayabilir. Bu nedenle rüyanızı fazla ciddiye almayın ve üzerine gitmeyin. Sevgili balıklar, bugün kendinizi bulmak isteyebilirsiniz. Hayatınızda ne yapmak istediğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu veya kim olduğunuzu sorgulayabilirsiniz. Kendinizi tanımak ve anlamak için meditasyon, yoga veya doğa gibi yöntemler kullanabilirsiniz. Ruhunuzun sesini dinleyin ve kendinize güvenin. Bu sayede hayat amacınızı keşfedebilir, potansiyelinizi ortaya çıkarabilir ve mutluluğu yakalayabilirsiniz. Sevgili izleyiciler, bu videoda 26 Ağustos 2023 tarihinde burçlarımızın etkilerini inceledik. Unutmayın ki burç yorumları genel bir bakış sunar ve her birey farklı deneyimler yaşayabilir. Bu yorumlar, rehberlik etmek ve enerjinizi daha bilinçli bir şekilde yönlendirmeniz için tasarlanmıştır. Umarız bu video sizlere faydalı olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.